Evet sevgili YouTube hoş geldin. Merhaba. Aa, bu nasıl kamera, inanılmaz kaliteli. Ee, kanala yatırım yapıyoruz. Like'ını yorumunu alırız. Bu ikinci denemem. Chat'te benimle dalga geçiyorlar. Demin kamera dondu falan diye dondum böyle. Nazar değdi yani anında. Olsun neyse, bir hayırlı olsunuzu, like'ınızı alırız. Beni daha kaliteli görmeye ihtiyacınız var mıydı tabii? Yoktu büyük ihtimalle. Neyse, en son nerede kalmıştık? Niye bu ekrandayız? Freiburg'la biliyorsunuz sezonu bitirdik. Bizden kümede kalmamız bekleniyordu. Bunu başardık ama biraz da sıkıntılı günler yaşattık Freiburg'a. Daha sonrasında yönetim de bize kızıp transfer gelirini yüzde yirmiye düşürdü. Ve benim kiralık oyuncularımla, benim getirdiğim, takıma benim getirdiğim bütün oyuncuların performansıyla bir şekilde ligde kalmayı başardık. Ha, o duruma da ben de birazcık e, şey yaptım. Sahte bek falan filan biraz kafa karıştırdık ama olsun. Başardık. Sonra en son kaldığımız yerde acaba ne yapacağız? Kimlerle tekrar anlaşma imzalayalım falan konuşuyorduk, hatırlıyorsunuz. Sonra ben başladım oynamaya sevgili arkadaşlar. Başladım, dedim böyle işte transferlere bakıyorum, şunlara bakıyorum falan. Ulan diyorum sekiz milyon transfer bütçesi verdiler bu arada. Sonra da dediler ki ligi üst sıralarda bitir. Yani sekizinci sırada falan bitir gibi. Ee, ben de tamam dedim, bitiririz yani. Sonra bir baktım sekiz milyon euro verdiler. Peki dedim ya neyse belki oyuncu satarız falan. Transfer aktarma yüzdesi de yüzde yirmide kaldı. Çok zor ama neyse kiralık buluruz falan diyorum, bir şekilde çözeriz. Tabii bizim kiralık oyuncularımızın hepsi gidince, takımımızın da bel kemiğini oluşturunca bu kiralık oyuncular, bir süre sonra kadro kalitemiz de düşecek. Bunun yerine adamlar bulacağım diye başladım ben de. İşte bir iki oyuncu buldum bedavadan. Bir iki oyuncu. Onlara imza yolluyorum vesaire. Çat, engelliyor yönetim. Diyor ki yeterince Alman oyuncu transfer etmediğinden izin vermiyoruz bu transferi diyor. Allah Allah diyorum. Peki yeterince Alman oyuncu transfer etmediysek Alman oyuncu transfer edelim o zaman. Sonra bunları tekrar denerim dedim. Onları da yapıyorum. Şimdi Alman oyuncu bakıyorum, tamam mı? Alman oyuncunun hayvan gibi bütçeleri var. Alabileceğimiz böyle en sınırda Alman oyuncular sekiz milyon falan. E zaten sekiz milyon verdim bana. Neyse böyle çok da kullanmayacağım. Yedek bir kaleci buldum. Bedelsiz. Tamam mı? Dedim bunu alayım. En azından Alman diye susarlar. Yedek kaleci. Hani genç kalecimizi de kiralarız. Bunu yedek yaparız. Aldım bunu. İzin verdiler. Sonra dedim şimdi izin verirler herhalde. Bir transfer daha denedim. Arkadaş gene izin vermediler. Alman oyuncu yeterince transfer etmediği için izin vermiyorum dedi. Çat, onu da bloke etti. Bu ne ya dedim, siz benim başarılı olmamı istemiyorsunuz herhalde. Ne yapacağız, ne edeceğiz falan. Dedim ben bu transfer yüzdesini arttırırsam onun açılmasını bekleyeyim. Transfer yüzdesini şöyle yüzde seksen falan yaparlarsa en azından Dominic Fitz'i falan satarız bir şeyler. otuz milyon kırk milyon oradan toplarız. En azından o zaman Alman da alırım. E işte başka şeyde kiralıklar da gelecek zaten falan. Geldi, açıldı buton, bastım, yükseltmediler. Kulübün mali durumu iyi. Biz böyle daha iyi olacağını düşünüyoruz diyor. Yani beni öyle bir durumda bıraktı ki yönetim. Bir yandan da böyle hoşuma da gitti. Oyunda böyle şeyler olmuyor ya, aslında isteyerek olmadı ama sanki şey gibi geldi. Hani tazminatımı ödemek istemiyorlar ama aslında mobbing yapıyorlar. Yani beni başarısız olacağım bir sezonu hazırlayıp beni gönderecekler belki bir şekilde.
Böyle bir yönetimle ilk defa F M'de çok hoşuma gitti. Yani yönetimle aram bozuldu ya. Çünkü bunun gelmesini istiyorum ben. Bence bu oyunda olması gereken bir şey. Şöyle bir durumda bıraktılar bizi chat en son. yüzde yirmi arttırmıyorlar. Oyuncu satsak da yüzde yirmisi geliyor. kırk milyona Fitz'i sat alan buldum. yüzde yirmisi gelecek sadece. Oyuncu almama izin vermiyorlar. İlla Alman oyuncu alacaksın diyorlar. Alman oyuncu yok piyasada. Asla yok. Yani en kötü alabileceğimiz Alman oyuncu beş altı milyon bandında. E zaten transfer bütçemiz sekiz milyon. Sonra kiralıklar gitti. Sezon öncesi bakış açıldı. Çat oldu mu bizim kadro on dördüncü sırada chat? Benim kiralıklar gidince yazında transferler olmuş. Ligde on dördüncü bitireceğimizi öngörüyorlar. Yönetim benden istiyor sekiz. Transfer yapamıyorum. Dedim böyle olmaz. Yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum yani. Yönetimle aldık başkanı karşımıza. Başkan bizi karşısına almış da olabilir. Dedim başkan siz benim başarılı olmamı istemiyorsunuz herhalde. Tamam dedim, ekonomik olarak sekiz milyon okey, geçen sene para harcadık ama elimi kolumu bağladınız. Alman oyuncu yok piyasada. Alamıyoruz sekiz milyona. Oyuncu satışı yapayım, o şekilde kadroyu yenileyim desem ona da izin vermiyorsunuz. yüzde yirmisini veriyorsunuz sadece. Böyle nasıl olacak falan. Dedim bu yüzde yirmiyi arttırmazsanız ben gidiyorum. Tehdit ettim. O başkan da dedi ki buyur git o zaman. Ben de bastım istifayı chat. Freiburg maceramız bu şekilde maalesef son buldu. Yapacak bir şey yok. Yani bütün kozlarımı oynadım. Ben bu ilişkinin yürümesi için elimden geleni yaptım ama olmadı. Dedim buradan belki alt liglere gideriz. Türkiye'ye mi döneriz? Belki bir büyük takım boştadır. Başka lig, yani Premier Lig olsa gerçekçi olmaz. Championship desen geçen sene çalıştırdık. Bakıyorum liglere, bakıyorum bakıyorum. Karşımıza bir takım çıktı chat. Real Sociedad'a hoş geldik sevgili arkadaşlar. La Liga'dayız artık. Real Sociedad'dayız. Gerçekten inanılmaz bir şey. Bir baktım benle görüşmek istiyorlar. Hiç beklemiyordum açıkçası. Hani yani birazcık seviyemizin üstünde gibi düşünüyordum ama şöyle gerçekçi değil yorumu yapan dostlarımız olabilir sevgili arkadaşlar. Gerçekçi değil diyen dostlarımız olabilir. Şöyle bir cevap vermek istiyorum onlara. Evet, Freiburg'da çok iyi bir dönem geçirmemiş olabiliriz. Çok haklısınız. Buradan Real Sociedad'a gitmemiz çok aşırı gözükebilir. Yine çok haklısınız ama iki bağlantı var. Bir bağlantıyı göstermek istiyorum. Doğal olarak bunu aslında göstermeme gerek yok ama burada simge isimlerde bir isim var ki beraber program çekmişiz. Bir telefona bakar. Chat, bir telefona bakar. Der ki Nihat Kahveci, Arsenal, Liverpool bu takımları çalıştırabilecek kalitede der yani benim için. Bitti. Bitti. Konu bitti. Chat, sevgili arkadaşlar. Nihat Kahveci bir telefon açsın başkana, beni alırlar. Yani beraber programımız var ya. O kadar da hukukumuz vardır diye düşünüyorum. Ha, Nihat Kahveci böyle bir şey yapar mıydı gerçek hayatta? Bir şekilde teknik adam oldum falan diyelim. Ee, öyle bir durumda bile yapmazdı büyük ihtimalle. Ben de yapmazdım. Böyle saçma bir şey de neyse. Hadi diyeyim bak. Gerçekçilik hikayemiz için bir Birinci şey bu olabilir. İkinci şeyi de şu yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Bir şekilde Freiburg'da oynattığımız o son dört maç, son beş maçtaki oyunu Olumlu bulmuş olabilirler. Belki bu yönetimle anlaşmamız kulaklarına gitmiş olabilir. Bir şans vermeyi denemiş olabilirler. Yani olamaz mı? Bence olabilir. Tamam, biraz gerçekçi değil ama başka takım yoktu. Gerçekten yoktu chat. Ee, ben de açıkçası böyle bir şey olunca bu fırsatı kaçırmak istemedim. Ama bu demek değil ki işler kolay gidecek. İşler kolay gitmeyebilir. Burada da bazı sıkıntılar olabilir. Evet, kadromuzu tanıtmadan önce sevgili arkadaşlar, önce bir lig durumuna bakalım. Lig başladı ama transfer sezonunu beraber bitireceğiz şimdi sizinle. E, iki maça çıktık. Bir galibiyet, bir beraberlik aldık. Ligi sevgili arkadaşlar beşinci sırada bitireceğimiz öngörülüyor. Yani kadromuz ciddi anlamda iyi. Kulüp hedeflerine baktığımız zaman şimdi chatte de bir sürü yazan dostumuz oldu. Bazı acaba diyeceğimiz noktalar var. Bunlardan bir tanesi sevgili arkadaşlar, Bask vatandaşı oyuncuların transfer edilmesi kuralı. Yani aynı şey burada da başımıza gelebilir. Fakat bunun önlemini alacağız diye düşünüyorum. Bu yaşanabilir ama bu korkacağımız bir şey gerçekten. Burada belki çok uzun zaten işler iyi gitse bile kalmayabileceğiz. Sırf bu durumdan dolayı. Bunun dışında bizden Avrupa Kupası potasında bitirmemizi bekliyorlar. En düşük beklenti bu. Dolayısıyla iş o kadar da kolay değil hakikaten. Okey, altı, altıncı sıra grup etabı, etabı ama playoff mu oynanıyor? Yok. Kupaya bağlı. Ya da beşinci sıra altı ile yani yapılabilir. Çok net kadromuz bunu istiyor. Ayrıyeten daha bütçemiz de var. Peki mali durumumuz ne? Fena değildi. Ben biraz harcadım. Şimdi onlara bakacağız. Hala da çok az bütçemiz var. Daha da bütçe gelebilir. Kadroya bakmadan ben neler yaptım? Geldiğimdeki bir transferlere bir bakalım sevgili arkadaşlar. Hemen transfer geçmişine gidiyoruz. Evet, geldiğimizde yollarımızı ayırdığımız bazı isimler oldu. Oradan da para kazandık. İlki Tahit Chong oldu. Geldim, bolca kanat vardı takımda. Bu kadar kanat oyuncusu varken Chong'un da değeri yüksekken ben dedim bunu değerlendiririm. İyi özellikleri var. Hani hızlı, özel yeteneği var. İyi top sürüyor ama en sevmediğim oyuncu tipi kanatta. Bence bir kanat oyuncusu ya iyi orta yap- yapabilmeli ya da ters ayağıyla gol atabilmeli. Chong ikisini de yapamıyor. Yani hızlı gidiyor falan filan ama başka da bir şey yapamıyor. Ne orta yapabiliyor ne içeri girip gol atabiliyor. Dolayısıyla bu fiyatlara çıkabilmiş olmamız büyük artı. Ajax niye aldı onu bilmiyorum ama kırk milyon olma ihtimali var. Gayet iyi paraya okuttuk bence sevgili arkadaşlar. Paul Lozano Fulham'a gitti. Paul Lozano geldiğimde buradaydı. Bence bu seviyenin oyuncusu değil. Dolayısıyla kendisini sattık. Martin Valjent. Çok satma taraftarı değildim ama kendi gitmek istedi. Baktım otuz bir yaşında, teklifler de var. Onu da gönderdik açıkçası. İyi bir yedek olabilirdi ama altı yetmiş beşte fena bir şey değil. Sonra bir de şöyle bir yedek kaleci vardı. Bu da istediğimiz seviyede değildi. Onu da yolladık. Peki biz kimleri getirdik sevgili arkadaşlar? Öncelikle Liverpool'dan Harvey Elliott'ı kiraladık. üç küsür milyon maaş veriyoruz. Aslında maaşı altı milyon falan. Dolayısıyla yarısına verdik gibi. Ya da yanlış mı hatırlıyorum? Belki de full maaşı da bu olabilir. Bence kiralık opsiyonu için iyi bir isim. yirmi milyon istiyorlardı bonservisine. O kadar bonservis vermek istemedim. Kiralığı kabul ettirdik. Açıkçası Bütün pozisyonlarda, yani üç pozisyonda da oynayabiliyor. Merkez orta saha biraz zorlamış oluruz şansımızı. Yani oynayabiliyor gösteriyor ama markaj yedi, top kapma yedi, pozisyon alma on falan. Burada bize sıkıntı yaşatır. Dolayısıyla daha çok kanatlarda ya da ofansif orta sahada kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda çok sevdiğim biliyorsunuz. Bayıldım, hemen yazmışsınız. Sık sık bitirici ara paslar dener özelliği var. Çok iyi. Ee, onun dışında da aa tempo, tempoya yön verir ve verkaç yapar yok. Müthiş. Tam istediğimiz gibi. Pasları ayağına ister de güzelmiş bu arada. Aslında koşup alabilir ama oldukça yaratıcı bir oyuncu. Ee, Harvey Elliott hoş geldi. Mikel Diaz e, böyle bir takımdan geldi. Futbol direktörümüzün transferi. Genç oyuncu aldı. Ben de onayladım. Aa, bir baktık Bask. O zaman tamam hemen gelsin dedim. Aa, maalesef ama yeteneksiz falan saçma sapan bir tip. Evet, bedelsiz transfer mutlaka yapayım. Birilerini bulurum belki dedim ve Kondogbia, sevgili Kondogbia otuz dört yaşına geldi. Tartışmalı bir transfer olabilir ama fizikselleri düşmüş olsa da buraları gayet yeterli. Az oynatacağız zaten kendisini. Olur da bir sakatlık olur, bir şey olur. Tecrübesinden faydalanacağız. Ee, çok fazla süre vermeyi ideal senaryoda düşünmüyorum ama kadroda durması için kötü bir oyuncu değil. Fizikselleri düşse de defansif oyun kurucu savunmada gayet e, yeterli özellikleri var. Bence yedek oyuncu olarak bedelsiz hem de çok maaş da vermedik. İyi. Evet, geldiğimde kaleci yoktu. Bir kaleci vardı, onu da sattım. Dolayısıyla kaleci bulmamız gerekiyordu. Malaga'dan gayet uygun bir fiyata iki nokta dört milyona Josep Martinez'i aldık. Resmen soyduk adamları. İnanılmaz bir fiyata aldık. Müthiş bir kaleci mi? Hayır değil ama iyi bir kaleci bence. Libero kaleciliği belki tartışılır ama normal kaleciliği gayet okey. Pozisyon alma belki biraz iyi olabilirdi. Ama benim önemli olduğunu düşündüğüm üç özellik var ve genellikle bunlara bakıyorum. Mentaller dışında şurada kalecilik özelliklerinde büyük ihtimalle yanlış da biliyorumdur ama biri refleksler, diğeri hava topları. Ee, bir de bire bire bakıyorum eğer libero kaleci oynatacaksam ama bölge hakimiyeti, iletişim falan bunlar da tabii önemli. Bence hepsinde okey gayet, iletişim hariç. E, bravo diyoruz kendisine. Hoş geldin diyoruz. Sonra yedek kaleci bakıyordum. Yedek kaleci bakarken paramız bitiyor gibi gözüküyordu chat ve daha doldurmam gereken bir sürü yer vardı. Bu para bitimi sırasında ben de dedim ki ya yedek kaleciyi bari çok pahalıya bulmayalım. Baktım baktım bulamadım bulamadım bulamadım. En son dedim ki ya Freiburg'da güzel bir genç bir kaleci vardı. Biz şunu bir koparalım oradan. Kendisi geldi, hem de genç olduğu için çok oynamayı da beklemeyecek. Bence zaten bayağı iyi transfer. Çok iyi bir kaleci olma potansiyeli var. Freiburg'u hani niye sattılar bunu anlamadım. Alman değil diye herhalde. Allah Allah ya. Neyse, Gibizi geldi sevgili arkadaşlar. Libero kalecilikle alakası yok kendisinin. Asla böyle oynatmamalıyız. Belki gelişir ileride ama normal kaleciliği gayet okey. Bir tane çok zayıf bir noktası var şu anda dikkat çeken. O da iletişim. Hata yaptırabilir bu konuda ama onun dışında yedek kaleci olarak inanılmaz. Aynı zamanda potansiyeli var. O da ayrı bir konu. Yedek kaleci as kaleciden daha pahalı ve daha çok maaş alıyor. Şöyle bir dakika, çok haklısın ama gördüğün gibi kupa kalecisi olarak kendisini ikna ettik. Aslında ilk birinci kaleci tercihim Josep Martinez değildi. Yedek kaleci olarak aldım kendisini ben. Sonra bir baktım Ya bu adam iyi. Biz buna yedek bulalım. O kadar paramız da yok sevgili arkadaşlar. Ve buna yedek bulduk. Yani gayet iyi. Hatta şu anda belki Gibiz'i kiralık veririz para gelirse bir yerden. Bir tane as kaleci falan, son dans kiralık öyle bir şey de yapabiliriz. Çünkü kendisi zaten ikisi de as kaleci olmayı beklemiyor bu sezon. Kanatlardan oynamaya zorla demişim ben. Karşı pres demişim. Şuradan içe bindireni görelim. Sağ bek desteğe gelmesin. Gelemiyor zaten. Ya da gelsin ya. Hadi bakalım o zaman. Tamam, böyle bir başlayalım. Bakalım ee, nasıl olacak durumlar. Göreceğiz. E, hmm. Karşı presi kap... Bir sakin olun. Yeni başladık. Bir bismillah ya. Deli Ali'den kafa golü yedik ya gerçekten. Oyarzabal ah be. Süpersin Collado. Harikasın Collado. Az övmedik seni. Ama orada yok kimse tabi. Eskiden Oyarzabal oluyordu chat. İzin vermediniz. Duran toplar tabii ki ayarlanmadı. Ya Dele Alli topçu mu diyeceğim şimdi. Ağır olacak ama böyle bir Dele Alli performansı yok ya. Arkaya kaçmalar falan, hadi oradan. Evet, Oyarzabal şimdiden altı buçuk olmuş. Direkt değiştirelim hocam. Hiç gerek yok. Maceraya gerek yok. Bunu desteğe çekiyorum. Collado'yu buraya alıyoruz. Ee, dribbling yapsın. Boş alanlara koşu da yapsın. Aha. Lan almasak mı ortadan? İki tane de güzel pas attı ama. Oyarzabal maalesef yoruldu. Almak zorundayız oyundan. Sakatlık falan olmasın. Oyarzabal Karika bu. Offside galiba ya. Ah. Bakayım. İki tane kafa topu hazırlayabildik. Gol geçerli. Oyarzabal'ı sağ kanada alınca ama ortadayken de reytingi düşük olsa da iki tane çok iyi pas vermişti. Burada da yine çok iyi pas. Güzel kafa. Karikaburu şanslı biraz. Müthişsin. Ama Oyarzabal'ı almak zorundayım oyundan. Yoksa sakatlık falan sezon başı kötü olur. Harvey gelebilir ama Harvey bitirici bir oyuncu değil. Şöyle yapabiliriz. Harvey'i ortaya çekebilirim. Şunu da yapabilirsin. Şöyle yapalım chat. Elliot'cum sen ortadayken nasıl bir topçusundur? Vallahi şahane bir topçusun. Golün yok sadece. Dolayısıyla Collado'ya söylediğim her şey geçerli. Top da sürebiliyor musun? Oo, kralını sürüyorsun. Aynen. Elliot'u ortaya koyduk. Daha iyi top dağıtabilir oradan. Top da sürebilir. Berenetşea da artık yapsın bir şeyler. İşte kanat forveti çok yok bunun ama. Eh, fena da değilmiş. Bitiriciliği kötü olsa da. Allah. Ya adamın yaptığı ortaya bak. Az daha gol oluyordu bir de. Neyse, offside'miş. Oyuncu değişikliklerinden sonra üstünlüğü aldılar ama beraberliği koruyoruz galiba. Bakalım. Yoksa geliyor mu be çalma operasyonu? Üf, Allah aşkına ya.
Oh yeah, nice. Güzel, güzel sonuç. Atletico deplasmanından bir puan. bir puan alırım. Yan cebime koy. E, istatistiklere baktığımızda gayet dengeli ikinci yarı oyunumuzla dengeli bir e, tablo koyduk ortaya. X G'de biraz daha yüksekler bizden. Buraya baktığımızda da e, açıkçası ortalarla şu, şunun dışında pek pozisyon üretemedik ama olsun. Gol pozisyonlarına baktığımız zaman iki tane half chance'e girdiler. Biz bir tane half chance'e girdik. E, bir bir götürdük maçı. Gayet keyifli. Gayet keyifli. Bravo. Sizlerle gurur duyuyorum. Biraz abartılı olur mu? Neyse diyelim de bir başta bir morallensinler, sonra gerçek yüzümüzü gösteririz chat. Gerçek yüzümüzü gösteririz. Şimdi maalesef üç günümüz var. Ee, işler zor. Bu transfer dönemini nasıl yapacağız bilmiyorum. Belki yayında bitirmeyebiliriz. Bu arada bizi tek falan herif bize değil Sampdoria'ya gitmiş bu arada. İnanılmaz. Biz bunu almasak daha iyi olur dediğimiz adam bizi tercih etmemiş bile. Şimdi evet, kötü durum. Daha doğrusu az günümüz var. Biraz kör transfer de yapabiliriz. Yapmamız gerekenler var. Bir, en önemlisi yedek sol bek. Borna Sosa kabul ederse bu kadar maaş vermek yedek sol beke saçma ama yapacak bir şey yok. Daha iyi bir oyuncu bulamadık. Jago git, gidecek gitmeyecek kesin bir belli olsun. Ona göre bir stoper almamız lazım. Moncayola'yı, Kondogbia'yı taca çıkartarak almayı deneyebiliriz belki. Olur da dört iki üç bir oynamaya devam edeceksek dört iki üç birde Merino'nun rolünü oynayabilir gayet. Ama box to box'ı asla oynayamaz. Merino ile beraber oynatmak istediğimizde Merino iki yönlü olabilir. Bu arada konuşmadığımız bir nokta var chat. Merino aslında gayet rahat stoper de oynar. Şöyle sadece stoper özelliklerine baktığımızda bile fena değil. Ha, az stoper yaparsak biraz pas on yedi falan özelliklerini harcamış olabiliriz. Zor durumda kullanabiliriz. Peki olur da deminki herifi alırsak bask olduğu için de biraz öne çıkıyor. Merino e, box to box'ı yapabilir mi? otuz bir yaşında biraz zorlanır bu fiziksellerle ama idare eder. Fena da oynamayabilir. Açıkçası bu dostumuzu onaylamak bize çok bir şey kaybettirmiyor. üç milyon maaş o kadar da sorun değil. Orta sahada da gerçi Ivan falan da var. Hmm, neyse bu kararı bir bekletelim. Son gün karar veririz ona. Chat Dybala istiyor. Çıldırdı chat. Ama Dybala'dan önce dertlerimiz var. Sol beki kesin çözmemiz lazım. Karikaburu e, böyle bir anda gidebilir. <laughs> Ve bir anda giderse santraforsuz kalıyoruz. Oyarzabal'ı oraya çekmemiz gerekebilir falan filan, zor işler. O zaman şöyle bir klasik durumumuzu yapalım chat. Bana şöyle kelepir, listede birileri varsa göster. Belki yeni birileri eklenmiştir. Kimler var? Böyle bir çakal kiralığımız var mı? Harvey Elliott gibi. Misal Tsygankov. Topçu olmuş be. Vallahi olmuş topçu. Kanat forvet gibi kullanabiliriz. Ama kiralık zordur. Bunun maaşı çoktur. Oha, bu maaşı vermemize izin veriyorlar bu arada. <laughs> dokuz milyon maaşı vermeyelim tabii de. Ama biraz düşürebilirler son gün. Belki yüzde elliye falan gene düşürebilirler. beş milyona falan alabiliriz. Böyle bir kiralık hamlesi. Biraz zor gibi. Bunu artık Teklif gelmiş yirmi dört buçuk. Christensen. Ha, bak şimdi işler değişti. Topçudur ha Christensen chat. Ama fizikseller biraz gitmiş. Orta yapması çok etkileyici de olsa. Yedek sağ bek olarak Lewis Cook altmış sekiz milyon mu? Kolay gelsin. Kim verecek altmış sekiz milyonu? otuz yaşındaki Lewis Cook'a. Kiralık düşünmüyorlar. Eyvallah. Tim yedek için ideal be chat. Ne diyorsunuz Tim'e? Potansiyeli yokmuş ama Tim'in de ya. İlk kontrol, bitiricilik, karar alma, topsuz alan falan çok heyecanlandırıyor beni ya. Poacher oynayamaz ama bu trade'lerle. Gerilere kadar gelirle falan. Bu yardımcı forvet oynar. Ne kadar? beş milyona falan. Siz varsınız diye. Ya ya kıyamam sana. Halbuki altı ay falan geçirdik. Aa, ben varım diye. Ben şimdi bu timi nasıl almam? Nasıl almam chat ya? Ben varım diye gelmek istiyormuş ya. Canım kardeşim. Ama potansiyelin de yok gibi. Neyse. Şöyle bir düşük bir teklifle açalım kapıyı. Hadi yüzde beş veririm. Freiburg'a güzel bir şeyler yapalım. Evet, kızdılar. Tamam tamam. elli maça çıktıktan sonra reis ben sana bir milyon daha veririm. Taksitte de beş yüz bin falan. Aynen. Asla kabul etmeyecekler bu arada da neyse. Bir teklif yapalım, gerisine bakarız. Var, yedek forveti timle çözebiliriz Karikaburu gitmezse. Yedek sol beki de çözeriz. Bir de on numara çözsek. Dybala mesela. <laughs> Ya Dybala'yı kiralayabilsem kiralarım da. Ne diyor burada? Çok istiyormuş. yedi milyon bonservis istiyorlar. Maaş üç ile dört arası oluyor. Santrafor mevkisinde yardımcı forvet olarak oynatılacak. Baban oynatılacak orada. Öncelikle onu söyleyeyim. Ülkeye alışması için uygun bir futbolcu transfer et falan filan. Ha tamam tamam. Tövbe estağfurullah, şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu fizikle yardımcı forvet oynayacakmış. Kral bu güçle yardımcı forvet oynayacakmış. Tamam, oynarsın reis. Valla on numaraya yapıştırırız ya Dybala'yı da. yedi milyon euro asla vermek falan istemiyorum ya. Böyle son gün bunu listeye ekleseler yarım maaşını vererek alalım. Aşırı okeyim üç milyona falan almaya da. Ee, Omar Richards. Heh, sen kimdin? yedi milyon euro vereceğimiz sol bek. Sen bunları bir şey yap da. Tamam, İspanyolca kursuna göndeririz size. Orta saha takviyesi de yapacağız ama sen kimsin? Rotasyon oyuncusuna bak, talepte bulunuyor. Hocam orta saha istiyorum. Ey maşallah, iyi de maaş istiyorsun ha. Serbest kalma bedeli bir işe yaramayacak. Kimse almaz bunu ama otuz milyon diyelim. üç yılı iki yıla zorlasam mı? Bunun fizikseli iyi ya. Bu bir şey olmaz buna. Şey hesabı da yapıyor benimle. E, on dokuz yirmi beş olsun falan, sanki verecek olan var bu parayı. Eee amma şey yaptın ya. Vermeyeceğim bir milyon sana ya. Şimdi ya bir Türkiye'nin Abdülkadir falan ne yapıyor ya? Arda Güler bende gelişmemiştir chat. Biz kariyeri erken açtığımız için de. Ulan Türkiye'ye nasıl ulaşacağız? Hah.
Ey maşallah, bunlar kim be? Ali Akman. Hmm. Yok. Cengiz Unde. Cengiz de mentalleri niye öyle yapmışlar ya? Aa, eski oyuncumuz Yusuf. Berat ne yapıyor? Keyifli. Enes. Suat. Cemil olabilir mi Cemil? Evet, yeni transfer oldu Leipzig'e. Doğru hatırlıyorum. Kerem. Evet, geri kalanını bu paralara çıkamayız artık. Gereksiz. Alamadık kimseyi. Ee, Sosacım ya artık bir karar versen diyorum ha. Olmadı Omar Richards'a gideceğiz ama. Şimdi Jago'nun da karar vermesi lazım. Yoksa chat zaten Sosa'yı alıyoruz ama şey Omar Richards'ı alıyoruz. Bitiriyoruz yani. Jago gitmezse paramız da yok. Transfer yapacak. Kerem Fenerbahçe'ye mi gitmiş gerçekten? Bakayım. <laughs> Çok iyi ya. Önce Fulham'a gitmiş, oradan Fener'e gitmiş. <laughs> Şu fotoğrafla bir de. <laughs> Çok iyi. İhsan Arduç kim oğlum? İnanılmaz bir Nivcan çıkmış böyle Galatasaray'dan. Of. Hızı on yedi falan. Altay neredeydi? Bayern'deydi tabii. Nasıl unuttum ya. Uğurcan neredeydi? O da Leipzig'teydi. Evet chat, son günler hala haber yok. O atladılar hemen Alman kulüpleri. Tim için pazarlığa ne kadar teklif yapmışlar? altı yetmiş beş ve daha fazlasına anca kabul ediyorsun. Hadi ya, ya, ya öncelikle yerini doldur falan. altı yetmiş beşe biz de çıkalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Şşş, sakin ol. Ya ne on iki milyonu be. Hemen de sen de bokunu çıkardın. Kolunu kaptırıyorsun. Adama bak ya. on iki milyona falan çıktı. sekiz veririm biter bu iş. Yok chat, bu kadar da verilmez. Freiburg şerefsizlik peşinde. Resmen belalı kulüp oldu. on bir milyon ne ya? Diğer kulüplerden de böyle teklif alıyorlar demek ki. Garanti para bu kadar. elli maç sonrası bu. Hmm, bu paralara çıkmayı değecek bir oyuncu değil gibi. on milyona daha iyisini buluruz yani. beş milyona falan alacaksak iyiydi. elli maça çıkmadan satabiliriz tabii de o zaman ne anlamı var ki o zaman yani. dokuz buçuk pazarlığa kapalı. Hadi kardeşim. Ne diyorsun? Bakalım. Kornerler falan filan. Ha ha, ayarlayacağız onları. Karikaburu daha iyi sözleşme istiyor. Eyvah. Inaki'yi geri çağırmalıyız. Ben mi kiraladım oğlum? Siz kendi kendinize kiraladınız. Ben beni uğraştırmayın böyle şeyler. Kiralık oğlum, gitme daha iyi falan. İyi oldu, koyduk kiralık listesine. Bu ne? Ya beni bunlarla uğraştırma. İki gün kalmış transferin şey olmasına. Şimdi ben bunu ayarlarsam oyuncu mutsuz olursa isyan çıkartır mı chat? Çıkartır değil mi? Hiç bozmayayım. Kendi zaten zamanla çözecek. Ee, ya bu ne saçma şeyler ya. Ya hadi kardeşim ya, benim vaktimi harcadınız. Üf, oyuncular gitmiyor. Belli ki Karikaburu gitmeyecek artık chat. Yani Borussia Dortmund falan kulüplere önerilmek de istemiyor. Dortmund'u bir harekete geçireyim, yüz milyonu yapıştırsınlar isterdim ama yok, olmayacak gibi o. Jago da hala kabul etmedi.
Kabul et de biz de ona göre bir stoper alacağız mı almayacağız mı? Bir karar verelim ya. Yedek santrafor gelmiyor gibi duruyor chat. Öyle bir sezona doğru gidiyoruz. Peki kiralık bir santrafor çözemez miyiz ya? Bunu falan almamız gerekecek üç milyona. Hiç de gerek yok böyle şeylere. Ha, o Bask adamı mı alalım diyorsun? Kayseri Spor'dan falan da transfer yapmayalım ya şimdi. Oğlum Dybala'ya şu an para yok para. Oyuncu satarsak Dybala'yı alabiliriz. Var mı çakallıkla alabileceğimiz böyle bir çakal kiralama, üzgün oyuncu çakal kiralama falan ha? Ferran Torres'i böyle bir çakal kiralama. Aha. Üf, yedi yüz bin niye istiyorsun ya? İstemesen sekiz milyon veririm lan Ferran Torres'e. Peki şunu yapmayı sevmiyorum. Biraz gerçekçiliği bozuyor ama en az bu seferlik bir kere daha deneyelim. En azından normalde scout ekibine bu özellikleri iyi biri bul dediğinde yapabileceği bir şey sonuçta. Şöyle bir bakalım en azından. Belki böyle bir kelepir kıyıda köşede kalmış falan birini buluruz. Evet, kıyıda köşede kalmış birilerine bu yetmiş dört milyon değeri falan. Belki de maaşından sıkılmışsındır Barbosa'nın, yok. Kim izliyor seni? Inter. Bu paraları nasıl veriyorsunuz? Nasıl paralar bunlar ya? Mopay çıktı gene. Patson Daka falan çıkıyor ya. Şöyle bir beş milyona falan yok mu ya yedek santrafor çözebileceğimiz? Aha, ayrılmak istiyor bak. Bak şimdi ah, olmadı gene. Musa Dembele diyorsun ha. Thiago Thomas, Ricardo Pepi. Yok vallahi bu fiyatlara çıkmamız zor. Belki bu fiyata çıkabiliriz. Da Championship'ten de adam almayız yani. Amat N D I İspanya ikinci ligine falan düştük. Buradan adam çıkmaz artık. Boateng. Çıksa da bunlara tek tek bakmam lazım. yedi milyon artı bir şeyler bir şeyler diyor ama ya potansiyeli yok bu oyuncunun ya. Versek mi bu kadar, ne diyorsunuz? Time. Daha iyisi de yok gibi hakikaten yedi milyona. Şimdi beş. Taksitle üç. Sonra üç daha. Şimdi beş. on iki buçuğa fitsin sen. Ben seni anladım. Ama garantiye fitsin tabi. Şöyle yapsam. İlla diyorsun. İlla diyorsun. Bir şeyler yapacağım. on gol atar mı lan? <laughs> Tamam yaptım işte teklif. Ne oldu? İşlemiyor mu teklifimi? Aa, bug'a girdi oyun. Gönderemiyorum. Neyse. Dur bakayım. Ha, ha okey yapmışız ya. Tamam. Rotasyon süper. Hiçbir şey de istemedi kral. Oha, maaş, maaşa gelince istiyorsun ama Tim. Sana bir milyon vereyim. Ya bunlar ne Tim ya? Sen bizi bitireceksin mi? Bu maaşlar ne? Bu maaşlar ne Tim? Bunu çıkarayım ben. Bakayım kabul edecek mi? Sizin için geliyorum kısmı yalan çıktı chat. üç milyon maaş verilir mi Tim'e? Ne diyorsunuz? bir milyon da imza parası. Verilir mi? Biraz fazla para göz çıktı gibi. Kabul edelim de sonra bakarız. Ulan ne Dybala'ymış ya. Ne Dybala'ymış chat. İşiniz gücünüz Dybala. Al sana yedi beş chat. Ben Biraz uzun uzun bakmak istiyorum. Cliffhanger'da bırakıyorum sizi. Yapacak bir şey yok. Bölümü burada bir bırakıyorum. Uzun uzun bakarım. Size de sürpriz yaparım artık. Timimi alacağız. Jago'yu sattık mı? Son gün ne yapıyoruz? Bakacağız ama zor durumdayız. Şu anda zor durumdayız. Sadece sol bek alıp da bitirebiliriz sezonu. Jago bile hala kabul etmedi çünkü Zenit'in teklifini. Şerefsiz beklemede tutuyor bizi. Bir sol bek kesin alarak bitiririm ama yedek santrafor ve orta saha nasıl çözeceğiz oyuncu satmadan? Son anda bir oyuncu satar mıyız? Falan bunların cevabını bir sonraki bölümde alacaksınız. E belki iki bölüm yapmayı deneyebilirim. Like'ını, yorumunu yeni kulübümüze özel esirgemezsen çok sevinirim YouTube. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.